için ve sözde varlıklarını gösterebilmek için Hakkari ilimizin Şemdinli ilçesine bağlı Umurlu Köyü ve Yolgeldi mezrağında saldırı düzenlemek istediler. Amaçları yine kadın ve çocuk öldürmek. Umurlu'da ve Yolgeldi'de bu saldırı sırasında köy korucularını buldular karşılarında. Çatışma sırasında güvenlik kuvvetleri de köye ulaştı ve çatışma sabah saatlerine kadar devam etti. Bu çatışmada on terörist öldü. Çatışma sırasında bir erle üç köy korucusu ise şehit oldu. Teröristlerin roket atışı sırasında bir evde bir kadınla bir çocuk da hayatını kaybetti.
Peki gece saat kaçta bu işe başladılar?
Gece saat birde, biri on geçe.
Bir on geçe. Peki Umurlu'ya haber verebildiniz mi?
Yani Umurlu da çatışma oldu ama sadece bir noktada oldu. Her tarafta olmadı.
Bir noktada.
Buranın gibi olmadı. Buranın her tarafta saldı.
Olmadı. Esas hedef burasıymış.
Evet. Sadece orası bir yani meşgul olsun diye buraya da basılmış diye.
Hı.
Sadece bir nokta.
Ama ne yaptı? Geldiler, neyini gördüler? Hiçbir şey yapamadılar.
Öyle Allah'a şükür.
Öyle mi?
Allah'a şükür.
Evet, peki aşağı binelim.
Dedik bir yaralıydı. Çoluk çocuk gel beni öldür, çoluk çocuğa ne günahı var?
Umurlu'da ve Yolgeldi'de köy korucuları teröristlere karşı direnmeseydi belki de bu çocuklar şu anda hayatta olmayacaklardı. Teröristler Umurlu ve Yolgeldi'de de derslerini aldıktan sonra Balkaya bölgesindeki Dibekli köyünün Dibecik mezarına da saldırı girişiminde bulundular. Burada da korucuları ve güvenlik kuvvetlerini karşılarında gören teröristlerden yirmisi ölü ele geçirildi. Umurlu, Yolgeldi, Dibecik'teki bu saldırı girişiminden sonra Balkaya bölgesine başlatılan operasyonlardan sonra bugün de altı terörist daha ölü ele geçirildi. Böylece son on iki gün içerisinde Alandüzü'nde ve Balkaya bölgesinde ölü ele geçirilen terörist sayısı yüz yirmi dördü buldu.